Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza doğal sayılarla zihinden çarpma ve bölme işlemleriyle devam ediyoruz. Kitabımız yine bir örnek ve çözümle başlamış. Bilgi kutusunu birlikte okuyoruz. Bir doğal sayıyı zihinden 10, 100, 1000 ve katlarıyla çarparken çarpanın sağındaki sıfırlar yokmuş gibi çarpma işlemi yapılır. Çarpımın sağına çarpanın sonundaki sıfır sayısı kadar sıfır eklenir demiş. Çok basit bir çarpma olacak çocuklar. Bakın örnekler ve çözümleri verilmiş. Etkinlik kısmıyla devam edelim. Bu arada kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız demiş. Bakın burada 12 ile 1 çarpılır. 12'dir. Burada 2 tane sıfır konur. Çarpma işleminde bunu yaparız çocuklar. Burada yine 7 çarpı 5000'de 7 kere 5 35. Yanına da 3 tane sıfır yazılır. Bu çarpanın yanındaki sıfırlar çarpımın sağına yazılır. Bu kadar basittir. 18 çarpı 70'te de 7 ile 18 çarpılır. Bakın 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 1 7, 5 de elde 12. 12'yi yazıyoruz. Şu sıfırı da sonucun sağına yazıyoruz. 1260 olarak bulunur. 50 çarpı 10'da yine çocuklar 1 ile 35 çarpılır. Bakın 35 olur. Bu sıfırlarda çarpma işleminde sonucun sağına 2 tane yazılır. Sonuç 3500 olarak bulunur. Ya da 30'nin 10 ile çarpımında 350'nin yanına direkt bir tane sıfır da yazabiliriz. Evet, burada da 70 ve 800 çarpılmış. 7 kere 8 56. 56'nın yanına 1, 2, 3 tane sıfır yazılarak sonuç 56.000 olarak bulunur. 4 ile 6'yı çarpıyoruz. 4 kere 6 24. Yanına da 1, 2, 3, 4 tane sıfır yazarak sonucun 240.000 olduğunu buluyoruz. Evet, 10, 100, 1000 ile kısa yoldan çarpma bu şekilde. Gelelim bir doğal sayıyı zihinden 5 ile çarparken doğal sayının sonuna bir sıfır ekleyip yarısını alabiliriz demiş. 5 ile kısa yoldan çarpmak demek o sayıyı 10 ile çarpıp bölmek demektir çocuk. Yani 883'ü 5 ile çarparken 83'ün yanına bir sıfır koyarız, 10 ile çarpmış oluruz. 5 10'un yarısı olduğu için 2'ye böleriz 830'u. Yarısı 415'tir deriz. Bu şekilde kısaca çarpma yapabiliriz. 42'yi 5 ile çarparken yine 142'nin yanına bir sıfır yazarız. 1420 olur. Bunun yarısı da 710 olarak bulunur. Bu şekilde. 384'ü 5 ile çarparken önce 384'ü 10 ile çarparız. Yani yanına bir sıfır yazarız. Sonra 2'ye bölerek 5 ile çarpmış oluruz. 3'te bir kere var. Bakın böyle yapalım bunu da. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 8'i indirdim. 18'de 9 kere var. 9 kere 2 18. 0 0. 4'ü indirdim. 4'te 2 Bir kere var. 2 kere 2 4, 0. 0'ı indirdim. 0'ın içinde 2 olmadığı için sonuca yazıyorum. 1920 olarak bulunur. Yani kafadan bu sayının yarısını bilmiyorsanız bölme 2'ye bölerek bu şekilde yapabilirsiniz. Peki devam ediyoruz. Yine bilgi kutumuzda bir doğal sayıyı zihinden 8 ile çarparken doğal sayıyı 3 kere 2 ile çarpabiliriz demiş. Etkinlik kısmında da aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız demiş. Bakın burada 22'yi 8 ile çarpacaksak eğer 22'yi çocuklar 3 kez 2 ile çarpacağız. Zihinden çarpabiliyorsanız direkt 44, 88, 176 olarak yazabilirsiniz. Ya da 2 ile çarpıp 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 44. Bir daha 2 ile çarpıp 44'ü 88. 88'i de tekrar 2 ile çarpıp 2 kere 8 16, 16'nın 6 elde var 1, 2 kere 8 16, 1 de elde 17, 176 olarak bulabiliriz. Evet, 211'i de yine 3 kez 2 ile çarptığımızda 8 ile çarpmış oluruz. 2, 2, 4, bir daha 2 ile çarpıyoruz. 4, 4, 8, bir daha 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 4 8, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16, 1688 olarak buluyoruz. 43'ü 8 ile çarparken yine 2 ile 3 kez çarpacağız 43'ü. 6, 8, yine 2 ile çarptık. 2 kere 6 12 elde var 1, 2 kere 8 16, 1 de elde 17. Tekrar 2 ile çarptık. 2 kere 2 4, 2 kere 7 14 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3, 344 olarak buluruz diyoruz. Sıradaki bilgimiz ise bir doğal sayıyı 9 ile zihinden çarparken doğal sayıyı 10 ile çarpıp sonuçtan bir kez sayının kendisini çıkarabiliriz demiş. Çocuklar bu da 10 ile çarpmak çok kolay olduğu için bir sayıyı 10 ile çarptığımızda yanına bir sıfır koyarız. 10 ile çarparız diyor. Sayının kendisini bir tane çıkardığımızda sonucu 9 ile çarpmış oluruz diyor. Yani 9 ile 44'ü çarparken 44'ü 10 ile çarpıp bakın yanına bir sıfır koyarak 10 ile çarptım. Tekrar bu 440'tan 44'ü çıkarırsak, sayının kendisini çıkarırsak 9 ile çarpmış oluruz. Bu da ne olur? 396 olur. 120'yi 9 ile çarparken yine 120'yi 10 ile çarpıp yani yanına bir sıfır koyup 1200 yapıp 1200'den 120'yi çıkardığımızda 9 ile çarpmış oluruz zihinden diyor. Peki burada 1200'den 120'yi çıkarırsak ne olur? 1080 olur. 21'i 9 ile çarparken 21'i önce 10 ile çarpıp 21 çıkarmalıyız sonuçtan. 210'dan 21 çıktığında da ne olur? 10 çık, 20 çık, 190, 189 olur. Evet, bu şekilde 9 ile kolay çarpma yöntemi de buymuş.
Yine bir bilgi, çarpanlarından en az birinin çift sayı olduğu durumda iki doğal sayıyı zihinden çarparken çift sayının yarısı ile diğer sayının iki katını alarak çarpma işlemi yapabiliriz demiş. Bakalım nasıl yapacağız? Burada da aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız demiş. Çocuklar, çarpanlardan birisi çift sayı ise o sayının yarısıyla, yani burada 115 çarpı 6'da 6'nın yarısı 3 ile 115'in iki katını çarpabiliriz demiş. 115'in iki katı da 2 ile çarptığımızda 10'un 0'ı elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3, 2 kere 1 2, 230. 230 ile 3'ü çarpmak 115 ile 6'yı çarpmakla aynıdır demiş. Hani burada 3 ile 230'u çarpmak daha kolay olur diye. 3 kere 0 0, 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 690 olarak bulunur 115 çarpı 6. 45 ile 14'ü çarparken de yine 14'ün yarısıyla 45'in iki katı 90'ı çarparsak aynı sonuca ulaşırız. 7 kere 0 0, 7 kere 9 da 63, 630 olarak bulunur. 17 ile 6'yı çarparken 17'nin iki katı 34 ile 6'nın yarısı 3 çarpıldığında 3 kere 4 12 elde var 1, 3 kere 3 9, 1 de elde 10, 102 olarak sonuç bulunur demiş. Yani bunlar birer stratejidir. İstersek kullanırız, işimize yararsa bazı işlemlerde kolaylaştırır işimizi. Bazen de başka stratejiler kullanarak da yapabiliriz. Evet, burada ne demiş? Son iki basamaklarına sıfır olan bir doğal sayıyı 10, 100, 1000 ve katlarını zihinden bölerken bölünen ve bölenin sağından eşit sayıda sıfır silinerek bölme işlemi yapılır demiş. Alıştırmalar kısmında da zaten bizden onu yapmamızı istemiş. Yalnız burada bir de bir doğal sayıyı zihinden 5'e bölmek için bu sayının iki katını alarak 10'a bölebiliriz diye de yeni bir bilgi vermiş. Aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız demiş. Bakın çocuklar, burada 20.000'i 1000'e böleceğiz. Diyor ki sağında sıfır olan sayıları 10'a, 100'e, 1000'e bölerken 1000'in 3 tane sıfırını sildiğimizde eğer sayının da 3 tane sıfırı varsa sağ tarafta o sayıdan da 3 tane sıfırı sileriz ve 1000'e bölmüş oluruz. Kalan sayı 20. Sonuç 20 olur diyor. Yine 9600'ü 40'a bölerken 40'ın bir sıfırını silip 9600'ün de bir sıfırını sildiğimizde 960'ı 4'e bölerek de sonucu bulabiliriz demiş. Peki 9'da 4 2 kere. 2 kere 4 8. 9'dan 8'i çıkarırız 1 kalır. 6'yı indiririz. 16'da 4 4 kere. 4 kere 4 16. 0'ı indirdiğimizde 0'da 4 yok. Buraya yazarız. 240 olarak buluruz. Yani sıfırlarla uğraştırmadı bizi. Evet, devam edelim. 35.000 bölü 70. Yine 70'in bir sıfırını sildiğimizde bu şekilde 3500'ü 7'ye böleriz. 35'te 7 5 kere. 5 kere 7 35. 0 0. Bakın burada 2 0 var. İndirdim. 0'da 7 yok. Buraya yazıyorum. Bir daha 0 indirdim. 0'da 7 yok. Buraya yazıyorum. Sonuç 500 çıkar.
Sıradaki işlemimizde de 245 bölü 5 demiş. Bakın burada açıklama yapmıştı. Bir sayıyı zihinden 5'e bölmek için önce 2 katına çıkarır, sonra 10'a böleriz diyor. Yani 245'i 2 ile çarpıp 2 katına çıkardığımızda 10'a bölmek çok kolaydır. Her iki en sağında 0 varsa 2 kere 5 10, elde var 1, 2 kere 4 8, 1 de elde 9, 2 kere 2 4, 490. Bakın 245'i 5'e böleceğim. Önce 245'i 2 ile çarpıyorum, sonra 10'a bölüyorum. 2 ile çarptığımda 2 katını alıyorum. 5'in 2 katına bölüyorum. Çocuklar 10'un bir sıfırı gider. 490'ın da bir sıfırı gider. Sonuç 49 olarak bulunur. 385'i 5'e bölerken de yine 2 ile çarpalım 385'i. 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 8 16, 1 de elde 17. Elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde 7. 770. Bunu da 10'a bölersek 2 ile çarptık, 10'a böldük. Sonuç 77 olarak bulunur. 640'ı yine 2 ile çarpar. 0, 8, 12. 10'a bölersem 5'e bölmüş olurum 640'ı. Sıfırlar gider. 128 olarak sonuç bulunur. İkinci sorumuz birinci şekilde üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu bir zemin verilmiştir. Bu zemine sadece bir yüzünün üzerinde 500 yazılı olan küp ikinci şekilde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Bu küp ikinci şekil üzerinde ok ile belirtilen yol üzerinden kenarları boyunca devrilerek çıkış yazısına kadar getiriliyor. Küp devrilirken 500 sayısı dokunduğu yüzeydeki sayı ile çarpılıyor. Buna göre çıkış yazısına ulaşıldığında elde edilen çarpımların toplamı kaçtır demiş. Evet çocuklar, bu küp ok yönünde, bakın bu kırmızı ok bu takip ederek çıkış tarafına gidecek. Bakın ilk defa devrildiğinde şu taradığım yüz ile 80 üst üste gelir. Bu taradığım yüzde herhangi bir sayı yazmadığı için 80 ile bir çarpma yapılmaz. Çünkü sadece 500'ün değdiği yerlerdeki sayılar çarpılacak 500'de. Sonrasında bakın buraya değdi, devirdik. Bir daha devirdiğimizde 500 90'ın üzerine gelir ve 500 ile 90 çarpılır. Sonucu birazdan bulalım. Sonrasında çocuklar yukarıya doğru devrilecek. Bakın bu tarafa doğru devrilecek ve şu gösterdiğim, biraz şekilde göstereyim. Şu görünmeyen bu yüz 60 ile üst üste gelecek. Boş olduğu için çarpılmayacak. Sonrasında sol tarafa doğru devrilecek ve bu yüz 50 ile üst üste gelecek. Boş olduğu için çarpılmayacak. Bir daha sola devrilecek. Bu sefer bu yüz 40 ile üst üste gelecek ve çarpılmayacak.
Bu 100 geldiğinde 40 ile yüz yüze ileriye doğru, yani şu tarafa doğru devrilecek ve 500'ün karşısındaki kenar boş olan alt, yani şu andaki görünmeyen alttaki kenar 10 ile yüz yüze gelecek ve çarpılmayacak. Sonrasında 500 üstte görünecek çocuklar. Yani en son bu 10'un üzerine devrildiğinde 500 yine üstte görünecek. Bu şekilde ilk görüntüsünde olduğu gibi. Sağ tarafa devrildiğinde bakın şurayı tarıyorum. 20 ile üst üste gelecek. Bir daha devirirsek 30 ile 500 üst üste gelmiş olacak. Şimdi temizliyorum hepsini. Bunlar anlatmak için de. Peki ne yaptık şimdi biz? Önce 90 ile 500 üst üste geldi ve 500 ile 90'ı çarpacağız. En son da 30 ile 500 üst üste geldi. 500 ile 30'u çarpacağız. 500 ile 90'ın çarpımında 5 ile 9'u çarparız. 5 kere 9 45. Yanına da 1, 2, 3, 0 yazarız. Kolayca çarpmış oluruz. 45.000. 500 ile 30'u çarparken de 5 kere 3 15. Yanına da bu sıfırları çarpma işleminde 15'in sağına yazarız. Bunların toplamı da 0, 0, 0, 5, 5 daha 10 elde var 1, 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. 60.000 olarak bulunur. Evet, yine örnek çözüm vermiş ve pekiştirelim kısmına gelmişiz. Aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayınız demiş birinci sorumuz. 138 ile 100 çarpıldığında 138 1 ile çarpılır, 138'dir. 100'ün 2 sıfırı da 138'in yanına yazılır sağına. 13.800 olur. İkinci işlemimizde 53 ile 500 çarpılırken 5 ile 3 çarpılır 15, elde var 1. 5 ile 5 çarpılır 25, bir de elde 26, 265. Yani 5 ile 53'ü çarptık. Şu 500'ün 2 sıfırını da sonucun sağına yazarız. 26.500 olarak bulunur. 95 ile 8'i çarpacağız şimdi de. Çocuklar ne yapıyorduk? 95 ile 2'yi çarpıp bir daha çarpıp bir daha çarparak 8 ile çarpmış oluyorduk. Yani bir kenarda 95'i 2 ile çarparsak 2 kere 5 10. Zihinden hesaplayın dediği için 8 ile zihinden hesaplamanın bir yolu da 2 ile çarp, 2 ile çarp, 2 ile çarptır. 3 kez 2 ile çarptığımızda 8 ile çarpmış oluruz. 2 kere 5 10. Elde var 1, 2 kere 9 18, 1 de elde 19. Bir daha 2 ile çarpacağım. 0, 2 kere 9 18, elde var 1, 2 kere 1 2, bir de elde 3. Bir daha 2 ile çarpacağım. İşte size 8 ile çarpmış olurum. 2 kere 0 0, 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde 7.
760 olarak bulunur. Bakın 3 kez 2 ile çarparak sayımı 8 ile çarpmış oldum zihinden. Peki 71 ile 9'u çarparken ne yapacağız? 9 ile çarpabilme, zihinden çarpmanın kolay yolu neydi? Sayıyı 10 ile çarp, yani 71'i 10 ile çarp, yani yanına bir sıfır ekle kolayca. Sonuçtan da bir tanesini çıkar 71'in. Çıkaralım bir tanesini. 10'dan 1 çıktı 9. Burada 0 kalmıştı. 0 10'lu kaldı. 10'dan 7 çıktı 3. Burada 6 kaldı. 639. 639 olarak bulunur. 10 ile çarp, bir tanesini geri çıkar. 9 ile çarpmak istiyorsan. Peki 325 çarpı 5. 5 ile zihinden çarparken sayıyı 10 ile çarpıyorduk. 325 çarpı 10 çok kolaydı. Yanına bir 0 yazıyorduk 325'in. 3250. 2'ye bölüyorduk çocuklar. 5 ile çarparken 10 ile çarpıp 2'ye bölersek 5 ile çarpmış oluruz. 33'te 2 yarıya böleceğiz. Bir kere var 2. 1 kaldı. 2'yi indirdim. 6 kere. 6 kere 2 12. 0 0. 5'i indirdim. 5'te 2 2 kere. 2 kere 2 4. 1 kaldı. 0'ı indirdim. 10. 10'da da 2 5 kere sığmadı ekrana. 1625 çıktı. Demek ki 325 ile 5'i çarptığımızda 1625 oluyormuş. Ne yaptım? 10 ile çarpıp sonucu 2'ye böldüm. Evet, 5500 bölü 110. Yine 110'un bir sıfırını bölme işleminde 5500'ün de bir sıfırıyla siliyoruz karşılıklı. Eşittir diyoruz. 5'te 11 yok. 55'te 11 5 kere var. 5 kere 11 55. 0 0. Kalan bu sıfırı da sonuca 0'da 11 olmadığı için 5'in yanına yazıyorum. 50 olarak buluyorum. 170 bin bölü 1000. Evet, 1000'de 3 tane sıfır var. Silelim bölme işleminde. 170 binin de 3 tanesini 0, 3 tane sıfırını siliyorduk. Sonuç 170 olarak bulunur. 84 ile 15'i çarpacağız. Çocuklar nasıl çarpalım 84 ile 15'i? 84 ile 10'u çarpalım. 840. Bakın. 84 ile 5'i çarpalım. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 8 42 de elde 42, 420. Bu çarptıklarımızı toplayalım. 0, 6, 12. 1260 olarak buluruz. 84 ile 15'i çarparak nasıl çarptık ama? Önce 10 tane 84'ü, sonra 5 tane 84'ü buldum. Ve topladığımda 15 tane 84 kaç ediyormuş? 1260 ediyormuş. Değişik stratejileri de geliştirebiliriz. 6400'ü 80'e bölelim. 80'in bir sıfırıyla 6400'ün bir sıfırını silelim. 64'te 8, 8 kere var. 8 kere 8 64. 64'ten 64'ü çıkaralım. Sıfırı indirdik. Sıfırda 8 olmadığı için sonuca yazalım. 80 olarak bulalım. 1525'i de ne yapacağız? 5'e bölecekmişiz. 2 ile çarpalım. 1525'i 5'e bölmenin diğer bir yolu nedir? Zihinden bölmenin 2 ile çarpıp 10'a bölmektir. 1525'i 2 ile çarptığımızda 10, elde var 1, 2 kere 2 4, 1 de elde 5, 2 kere 5 10, 10'un 0'ı elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 3050. 3050'yi 10'a bölersek 10'un bir sıfırıyla 3050'nin bir sıfırını sileriz. Sonuç 305 olarak bulunur. 1525'in 5'e bölümü 305 imiş. Zihinden bölme yaparken demiştik 5'e, 2 ile çarp 10'a böl. İkinci sorumuz yanda bir çarpma işleminin zihinden yapılışı adımları verilmiştir. Buna göre zihinden yapılan çarpma işlemini yazınız. 18 çarpı 2 eşittir 36, 36 çarpı 2 eşittir 72, 72 çarpı 2 eşittir 144. Çocuklar ne yapmış? 18'i 3 kez 2 ile çarpmış. Bakın dikkat ederseniz. 3 kez 2 ile çarpmak bir sayıyı 8 ile çarpmaktı. 18 ile 8'i çarpmış. Ve sonucu da 144 olarak bulmuş. Bir kontrol edelim. 18 ile 8'i çarpalım. 8 kere 8 64, elde var 6. 8 kere 1 8, 6 da elde 14. 144. Evet. Üçüncü sorumuz aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 140 sayıları arası 7 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen doğal sayıların çarpımını zihinden hesaplayınız demiş. Evet çocuklar, 0 ile 140 arası 7 eş parçaya bölündüyse biz 140'ı 7'ye böleriz. Niye böleriz? Bakın 14'ün içerisinde 7 2 kere var. 2 kere 7 14. 14'ten 14 çıktı 0. Bu 0'ı indirdim. 0'da 7 olmadığı için bölüme yazıyorum. Başka da indireceğim sayı olmadığı için sonuç 20 olarak bulunuyor. Niye 7'ye böldüm şimdi ben bunu? Çünkü 20'şer 20'şer gittiklerini öğrenmek için. 140 burada 0'dan 140'a kadar varsa sayılar ve bu aralık 7 eş parçaya bölündüyse kaçar kaçar gittiğini bulmam gerekiyordu. 140'ı 7'ye böldüm. 20'şer 20'şer gittiklerini anladım. Şimdi 0'dan sonra burası 20. 20 daha 40. 20'şer 20'şer gidiyor. 60, 80, 100. İşte burası da 120 olur. Sonra da 140 geldi bakın. Bu şekilde yaptık. A ne oldu? 40 çıktı. B de 100 çıktı. 40 ile 100'ü çarptığımızda zihinden 40'ın yanına 2 sıfır yazarız. Bakın bir sayıyı çarparken 100 ile çarparken yanına 2 sıfır yazmamız çarpmış olmamız demektir. Sonuç 4000 çıkar.
Evet, dördüncü sorumuz bir sütçü 875 litre sütün tamamını her şişede 5 litre olacak şekilde şişelere dolduracaktır. Bunun için sütçüye kaç şişe gerekli olduğunu zihinden hesaplayınız demiş. Hemen 875'i bölelim 5'e. Zihinden nasıl bölüyorduk 5'e? Önce 875'i 2 ile çarpıyorduk. Çıkan sonucu da 10'a bölüyorduk. 875'i 2 ile çarpalım. 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1. 2 kere 7 14, 1 de elde 15, elde var 1. 2 kere 8 16, 1 de elde 17. 1750. 1750'yi de 10'a bölüyoruz. Çok kolay. 10'un bir sıfırını sil, 1750'nin bir sıfırını sil. Sonuç 175 olarak bulunur. Demek ki 875'i 5'e böldüğümüzde sonuç 175'miş. Şişe gereklidir deriz. Nokta. Beşinci sorumuzu da yapalım. Bir toptancı 120 kutu bisküvi almıştır. Her kutuda 8 paket bisküvi olduğuna göre toptancının toplam kaç paket bisküvi aldığını zihinden hesaplayınız demiş. Evet, biz de 120 ile 8'i çarparken nasıl bir strateji izliyorduk zihinden çarpmada? 2 ile 3 kez çarpıyorduk sayıyı. Yani 8 ile çarpmak için sayıyı 2 ile 3 kez çarpmak gerekiyor. 120'yi 2 ile çarptım, 240 olur. 240'ı bir daha 2 ile çarptım. 0, 8, 4, 480 olur. 480'i bir daha 2 ile çarptığımda 0, 16 elde var 1, 8, 2 kere 4, 8, 1 de elde 9. 960 olur. 8 ile çarpmış olurum 120'yi. 120 çarpı 8 eşittir 960 yazabilirim. Kaç paket bisküvi aldığını demiş. 960 paket yazalım. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen şekilde bir kutunun içindeki doğal sayı altında bulunan kendisine komşu iki kutunun içindeki doğal sayıların çarpımına eşittir. Buna göre zihinden işlem yapılarak şekildeki boş bırakılan kutulara gelmesi gereken doğal sayıları bulunuz demiş. Şimdi çocuklar biz buraya A diyorum bakın. A ile 5000'i çarpmışız ve sonuçta 5 milyon bulmuşuz. Bakın bu ikisi çarpılmış, buraya yazılmış. Şimdi siz burada ne düşünürsünüz? 5000'in yanına bakın 5000'in 3 tane sıfırı vardı. Bu 3 sıfırın yanına 3 sıfır daha eklenmiş. O zaman biz A yerine 1000 yazarsak 3 sıfır daha eklemiş oluruz. Yani kafadan buraya biz 1000 yazdığımızda 5000 ile çarpıldığında bu 1000, 5000'in yanına 3 sıfır konur. Bakın burada da 5000'in yanına 3 tane sıfır konulmuş.
Bu budur. Peki diğerleri nedir? Şimdi 50 ile şuraya B yazalım. 50 ile B çarpılmış. B ile 50 çarpılmış. Sonuç 5000 çıkmış. Ne olmuş? 50'nin yanına 2 sıfır daha eklenmiş sonuçta. O zaman B 100 olmalıdır. Şuraya 100 yazarsak 100 ile 50'nin çarpımı 50'nin yanına 2 sıfır daha eklemektir. 5000 çıkar. Peki buraya da C yazalım. C ile 100 çarpılmış. C çarpı 100 eşittir 1000 olmuş. 100'ün yanına bakın C ile çarpıldığı zaman 100 yanına bir sıfır daha gelmiş. Demek ki C 10'muş. Çünkü bir sayıyı 10 ile çarparsak yanına bir sıfır yazarız. Burası da 10 olarak yazılacak. Sonrasında 5'i 10 ile çarparsan 50 olur. Artık buralar kolay. 10'u 10 ile çarparsan 100 olur. 10'u bakın burada da 10'u bulmak için 1 ile 10'u çarparsan 10 olur. Şeklinde doldurabiliriz. Evet, bölme işleminde kalanın yorumlanmasına gelmişiz. İlerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Bölme işleminde kalanın yorumlanması önemli çocuklar. Çoğu kişi tarafından tam anlaşılmıyor ama kitabımızdaki etkinlikleri yaptığımızda çok net anlayacaksınız. Kaçırmayın. Abone olarak takip edebilir. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.